Çalışan, aile bütçesine katkı sağlamak isteyen, kendi parasıyla geçinmek isteyen, ayaklarının üzerinde durmak isteyen annelerin en büyük sorunudur çocuklarının bakımı. Komşu anne uygulaması. Nedir komşu anne uygulaması? Aile Bakanlığı'nın açıkladığına göre çocuklar kreş yerine komşu anne sertifikası alan kadınlara uygun ücretle baktırılabilecek. Ama burada asıl sorulması gereken soru şu: 5 gün sadece eğitim sürüyor. 5 günlük eğitim bir çocuğa bakmak için yeterli olur mu?
Komşu anne uygulaması geliyor. Aileler çocuklarını kreş yerine komşu annelere bırakabilecek. Proje Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın sertifikayı MEB'e bağlı halk eğitim merkezleri verecek. Sadece 5 günlük eğitimle verilecek bu sertifika. Ankara'da 22 komşu anne adayı eğitimi tamamladı. İstanbul'da ise annelere eğitim verecek 11 eğitici adayla 16 komşu anne adayının eğitimleri 18 Ağustos'ta eş zamanlı olarak başladı. Komşu anne kendi evinde 5 çocuğa bakıcılık yapabilecek. Pilot uygulama 32 ay boyunca Ankara, İstanbul ve İzmir'de devam edecek. Bakan Göktaş, komşu annelerin 65 yaşından genç olması, en az ilköğretim mezunu olması, temel çocuk gelişimi ve ilk yardım sertifikalarının bulunması gerektiğini duyurmuştu.